Hepinize merhabalar, ben Furkan. Bugün sizlerle Simons'la servis oynayacağız. Hypixel'de size neden video gelmediğini anlatacağım. Bu böyle bir mini game dediğini yapacağız. Diyor ki şimdi 5 tane cobblestone kır. Kırdım sanırım 5 tane. Nasıl ya? 4 tane mi? Lanet gitsin. Next game'in don't place block, bunları yere koymayacağız. Böyle ilginç ilginç laflar söylüyor. Biz de onları yapıyoruz. Böyle bir şey kazandım bu arada. Next game. Buradaki amacımız denilenleri yapmak. Sesim yine kötü çıkıyor biliyorum. TP World your chicken. Tamam. Yeni bir dünyaya geçeceğiz. Anlamadım ya. Çıkın ne? Çıkın çıkın. Leader bro. Leader. Heh, girdim. Giydim giydim. Kazandım. Böyle gidiyor. Mikrofonum bozuldu. Ona göre yeni videolar gelmiyordu. Ve don't move. Tamam, hareket etmiyorum. Mikrofon bozulduğu için yeni video getiremiyordum. Sesim çok kötü çıkıyordu. Ona göre bu sebeplerden biri bu. Böyle elametli bir oyun, hızlı bir başlangıç oldu. Biliyorum, sakin olun beyler. Ne diyor? Stand color your inventory. Ih. Çık. Çık. Ih. Heh, kazandım. Şimdi ne diyecek? Böyle elametli elametli şeyler diyor işte. Elametli elametli. Hareket edin diyor. Hareket ediyoruz. Hareket ediyoruz. Tamam. Hareket ediyoruz. Zıpla zıpla. Hah, yeni kazandım. Bu amcanın dediklerini yapacağız kısaca. Oyunun amacı böyle. Punch get not punch. Okey, punchlanmayacağım. Punchlanmayacağım. Hop. Nasıl lost ya, punchlanmadım. Manyak ya bu oyun ya. Harbi manyak ya. Drop the TNT your inventory. Hı, hı. Oh, dropladım. Nasıl? Ha, basılı tutacağız. Ben direkt geri koydum ya. Zaten ben direkt basıyorum. Böyle de güzel bir oyun. Gördüğünüz gibi 6 point kaybettim. Sen kaybettin 6 point. İşte dediğim gibi yeni video gelmemesinin sebebi <clears throat> yeni video gelmemesinin sebebi mikrofonun bozulmasıydı. Çok özür dilerim bu sebepten dolayı. Sesim kötü çıkıyordu. 500 MB'lik çok eğlenceli bir Agari videosu çekmiştim. Ama onu da yükleyemedim. Çünkü upload hızım bayağı yavaş. Ona göre yükleyemedim. Kusuruma bakmayın. Evet, internetim yoktu bir süredir. Stack 3 blocks. Ha.
Hop, yine kaybettim. Anlamadım. Stack 3 blocks diyordu da anlamadım. Keep moving. Hareket et diyor. Hareket ediyoruz yine. Yine hareket ediyoruz. Yine alametli bir şekilde hareketler ediyoruz. Evet. Evet. Oyun ne? Oyun cehennemi. Bu da bir YouTuber herhalde. Reklamını da yaptım ha. Drop TNT diyor. Hops. Dropla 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 dropla. Hah, dropladım. Sonunda sonunda. Güzel bir mini game bu da. Mini game. Mini game. Yine dropla diyor. Allah Allah, ne TNT'ymiş be. Yine dropladım. Hops. Punchlayabiliyoruz mu birbirimize? Yok, punchlayamıyoruz. Break a glass şey. Ah, ben kırabileceğim mi? Kırmam lazım. Kıramadım. Hayır. Olsun olsun olsun. Kader değilmiş. Jump off the edge. Hemen hemen. Hemen zıplıyorum. Hop. Zıpladım son an. Nasıl ya? Abi pislik yapıyor bu ya. Son anda zıplamıştım. Can't cover your inventory. Hemen hemen. Beni şey yap. Ya beni spamlama doğru. Allah Allah. Neyse, sorun değil. Bir glass diyor. Ops, hemen yaptım bir tane. Ha, kırmayacakmışız. Ah. Kaybettim ya. Abi doğru düzgün kurmanız lazım. Don't get punch diyor. Hop, yere atlayarak kendimin canını kurtardım. Nasıl lost ya? Punchlanmadım. Allah Allah. Don't move. Hareket etme. Kazandık. İyi. Yine 3 point kaybettim. Ya kazanana kadar yapacağım bunu. <laughs> Şaka yapıyorum. Birazcık daha yapacak. Eğlenceli bir oyunmuş bu arada. Play again bitches. Play again, okay. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum? Ah, malım ben, bildiğim malım. Şşt, zilli. Psst. Ne haber? Ha? Ha, dur. PC'de değiliz. Şşt, ne haber? Hı? Gel bakayım. Şşt, gel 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 gel. Gel oğlum, gel gel. Gel gel gel. Niye gitti? Gitme lan. Gitme. Gitme. Gel zilli kız. Nerede lan bu? Gel lan buraya. Gel oğlum buraya. Gel lan buraya. Gel. Gel. Nasıl yer? Heh. Gel lan buraya. Nerede la bu? Ne haber?
Kaçma. Next game. Şimdi iyi dinleyelim bakayım ne diyor. Don't move diyor. Hemen hemen biz hareket eder miyiz hiç? Biz hiç hareket eder miyiz? Şöyle yerimize duralım. Dikildik yere, çivilendik. You won the mini game. Vallahi yemin et göbek at yere yat bir tur at. Jump off the edge. Buradan atlayacağız. Hop atladım. Tamam. Taklidi. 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 Oyun portal çok izlemeyin beyler. Yoksa böyle her tarafa taklidi dersiniz. Gel bakayım TNT. Hadi. Kazandım. Profesyonelleştim de. Oyunu da ilk defa oynuyorum. Simon Hypixel serverında oynuyorum. IP'sini linkte aşağıdaki açıklamada bulabilirsiniz. Teleport Diorit. Diorit ne lan? Ha, Diorit yazacağım. Ya lanet girsin ya. Daha yeni anladım ben onu. Sen color inventory kırmızı. Şöyle ha. Tam üstündeyim tam. Yine kazandım. İnşallah kazanırız bunu. Şimdiye kadar bir tane şey oldu. Ha. Dediğin rengi üstünde durma. Git turuncunun üstünde dur. Yine kazandım. Oley. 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 Ah. Hemen hemen. 1, 2, 3, 4, 5. Olamaz be. Ne diyor? Bir ah, ilk ben kırdım. Ha, kırma diyor. Of. Lanet girsin. Bir geçemedik şu oyunu. 5 artı 5 kaç eder beyler? 5 artı 5. 10 eder. 10. 10. Don't ha. Yere koymayacağız. Gerizekalı kız koydu yere. Güzel gidiyoruz ha, şaka maka. Maka şaka. Bakalım inşallah kaybetmeyiz. Yine kaybedeceğiz. Yine kaybettik. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Neyse. Bu da böyle bir oyunda duyuru yapmak için aslında bunu oynadım. Yani ne gibi mini games gibi oynamadım. Sizi eğlendiremedim. Kusuruma bakmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz neden beğenmeyi yorum atmayı unutmayın ve dur. Videoda durma. Gözü Gamer Wireless'e gücünüzü gösterin bana. Bu video tam tamına 17 like istiyorum lan. Hadi.
Yok amına.
Hadi lan Gamer Wireless'e geri dönüş için 17 like istiyorum. Yapabilirsiniz bunu. Güveniyorum size. Bu arada biz YouNow'dan da beni takip etmeyi unutmayın. YouNow'da Furkan Anıl Aksel aslında direkt ben çıkıyor. Facebook'tan da takip etmeyi unutmayın. Şu an bir Facebook sayfamız yok ama benim Facebook hesabım zaten Furkan Anıl Aksel adında. Yine ben çıkıyorum.
Şimdilik bu kadar. Bu kadar sosyal medya var. Vine'ım da var ama şu an Vine yani kullanmıyorum. Bu kadar da video beğenmesi beğenmeyi beğenmesini ben beğenmeyi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay.